Bistro'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere e, ince çıtır pizza, İtalyan tarzı pizza, suda mozzarella ve carpaccio ile birlikte çıtır pizza yapacağız. Üzerinde balzamik ve taze kekikle birlikte. İsterseniz zaman kaybetmeden hemen malzemelerimize geçelim. E, ince çıtır pizzanın malzemeleri için hemen kısaca anlatayım. Suda mozzarella en önemli malzemelerden biri. Peynir, pizzanın üzerindeki peynir e, çok yağlı olmamalı bana göre. Suda mozzarella da bu tercihler için en iyisi. Buffalo mozzarella da biraz daha tuzlu, biraz daha aromatik olduğu için çok daha iyi olacaktır. Domates sos, domatesin e, tam mevsimi taze domatesten üçe dörde böldükten sonra fesleğen, tuz, sarımsak, tabasco, kekik ve birazcık şekerle birlikte çektiğinizde bu sosu elde edeceksiniz. Yalnız en önemli etken birazcık e, şu pütürlerin olması gerekiyor. Bu pütürler olmadığı zaman pizzanızda turuncu bir görüntü yaratacaktır. Bunu kimse istemez. Bu pütürler olduğu zaman biraz daha kırmızı kalacaktır. Carpaccio, carpaccio'yu biz e, nasıl yapıyoruz? Hemen anlatayım. Çok kısa. Soğan, sarımsak, yine taze baharatlar. Bunları bir güzel tavada terlettikten, pişirdikten sonra carpaccio'nun, yani bonfile etinin, bonfile dediğimiz şu sırt kısmı, en az oynayan kısmı, en az oynadığı için de bakteri az, çiğ şekilde tüketebilirsiniz o yüzden. E, bonfilenin üzerine bu saydığım malzemeleri pişirdikten sonra soğan, sarımsak, taze baharatlar ve hardal en önemlisi. Pişirdikten sonra biraz soğutup bonfilenin üzerine bir macun gibi sıvayın. Ardından ızgaranız varsa eğer ızgarada çok az, çok kısa bir iz verdikten sonra, yani e, sihir ettikten sonra, mühürledikten sonra hemen ocaktan alın ki pişmeye devam etmesin, içi böyle pembe kalsın. O ocaktaki sihir etme, mühürleme işlemi carpaccio'nuza biraz daha füme, biraz daha aromatik, dumanlı bir tat verecektir. O da herkesin seveceği güzel bir, açıkçası mangal tadında olacaktır biraz daha. Dediğim gibi carpaccio'yu bu şekilde yapıyoruz. Ee, hemen pizza hamuruna geçeyim. Pizza hamurunu bir gün önceden yaptık. dört gram maya, bir kilogram un, dört yüz seksen gram tuz, yirmi gram zeytinyağı ve kırk gram tuzla yapılıyor bu hamur. Çok yoğurmamanız gerekiyor açarken çekmemesi için. Çok yoğurduğunuz zaman e, hamurun içindeki gluteni e, ortaya çıkacaktır ve bu hamuru daha elastik bir hale getirecektir. Bu pizzada istenmeyen bir şey. Dediğim gibi bu malzemelerle birlikte hamurumuzu yapıyoruz. Ardından yüz seksen yüz seksen beş gramlık porsiyonlar halinde üzeri nemli bir bezle kapatıldıktan sonra dolapta bir gün bekletiyoruz. Servisten önce, yani pişirmeye başlamadan önce sadece yarım saat önce oda sıcaklığına çıkarmanız bu açmanız için size kolaylık sağlayacaktır. Bir gün bekletilmiş hamuru servisten önce, yani pişirmeden önce çıkartmanız gerekiyor oda sıcaklığına. Bu sizin için çok daha kolay olacaktır.
Ve kekik pizza çıktıktan sonra üzerine serpmek için siz başka malzemeler de kullanabilirsiniz ama kekik pizzaya en çok yakışan baharat bana göre. Sadece İtalyanları hatırlatan bir baharat. Açarken parmakları kullanmanız önemli. İlk önce uç kısımları, sonra arkaya doğru iç kısımları değerse sizin için çok daha rahat olacaktır. Ben elle başlıyorum açmaya. Merdane ile devam ediyorum. Ardından tekrar elle bitiriyorum. Bu unu birazdan üzerinden alacağım. Çok fazla un çok çabuk yanmasına neden olur pizzanın. Fazla unu kimse istemez. Ağzınızda kuru bir tat da bırakacaktır ayrıca. Pizzanızın büyüklüğüne göre hamurun porsiyonlarını büyütebilirsiniz. Biz yaklaşık otuz santim yapıyoruz bistroda. otuz santim yaptığımız için yüz seksen gram yetiyor. Ancak otuz beş kırk santimlik yaptığınız pizzaları iki yüz gramdan porsiyonlamanız gerekmektedir. Üzerine koyduğunuz peynir de ne peynir olursa olsun yaklaşık yüz gram yüz yirmi beş gram peynir yeterli oluyor. Hatta sadece kenarlara koymanız pizzanın biraz daha kıtır olmasını sağlayacaktır. Ortaya koyduğunuz zaman kestiğinizde dilimi aldığınızda dilim direkt aşağı doğru akacaktır. Üzerinde uç kısmında fazla peynir olduğu için. Birazdan şu fazla ununu da alacağım. Evet, yaklaşık otuz santim diyelim. Tam ortasına döktükten sonra bu evdeki kepçeyle de olabilir ama bunun altı biraz daha düz olduğu için bu özel pizza sosu için pizza kepçesi. Normal kepçeyle de yapabilirsiniz bunu. Bunun bir tanesi yaklaşık bir porsiyon oluyor. Bir tane pizza için yeterli oluyor yani bu sos. Dediğim gibi sosu da fazla sürerseniz yine biraz daha cıvık, biraz daha eğri büğrü bir pizza elde edersiniz. Peynirleri mümkün olduğunca kenara koyuyorum ve dikkat ederseniz bir yaklaşık bir serçe parmak kadar kenar bıraktım. Bu kenarların kızarmasını sağlayacak. Biraz daha kıtır olmasını sağlayacak o kenarların. Çok fazla ortalara koymayacağım.
Pizza küreği de sadece pizzalar için. Ateş fırının öbür tarafında, daha soğuk kısmı burası. Ateşin kenarına tabii ki atmıyorum. Çok daha hızlı kızartacaktır ama içi pişmeyecektir bu hamurun. O yüzden sadece ateşin olmadığı kenarlara atıyorum. Eğer çok zorda kalırsam da sol tarafı kullandığım oluyor. O zaman fırının ateş ateşini kapatıp kullanıyorum. Ee, mozzarellalar erirken e, tamamen üzerinde paralel şekilde, yani flat şekilde kaldıktan sonra pizzanın kenarları da yaklaşık olarak ateş kısmında olan kenarları kızarmaya başlıyor. Ve ben o kısımdan sonra pizzayı çevirmeye başlıyorum. Pişen kısmı oldukça, pişen kısmı oldukça pizzayı kendi etrafında çevirerek diğer kısımlarını, diğer taraflarını kızartarak alıyorum. En son pizzayı sadece şu uçta bekleterek biraz daha kıtır olmasını sağlıyorum. Pizzanın, pizzanın e, yanmamasını sağlayarak biraz daha kıtır hale getiriyorum. Pizzamız oldu. E, mozzarellalarımız üzerinde güzelce eridi. Çok kızarmadan. Gördüğünüz gibi turuncu bir hal de almadı. Güzel bir kırmızı oldular. Şimdi ben bunun üzerine gerekli malzemelerini koyacağım. Carpacciosunu. Carpaccio'yu fırından çıktıktan sonra koymak gerekiyor. Çünkü carpaccio çiğ yenen bir et. Tekrar fırına atmamak gerekiyor. Zaten pizzanın kendi ısısıyla ısınacaktır. Kekik çok çok yakışıyor.